Yapma! Au! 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 Au!
Ya durun ya, el alem var, durun, komşular var, ne yapıyorsunuz ya? Durun ya.
Ya gidin bakayım. Ne karışıyorsunuz siz? Ne karışıyorsunuz? Bırakın dövsün. Allah Allah. Şuna bak ya. Demek bir halt etti ki kız dövüyor. Döv kızım.
Aman. Dur da yoruldum. Of. Aman.
Ya vallahi ben...
Sinirim geçene kadar Mehmet Ali. Eve gelmeyecek. Anladın mı beni?
Yapma be Yeşim, yapma be Yeşim. Allah'ını seversen ben nerede kalırım, ne yaparım, ne ederim, ne yerde içerim?
Umurumda değil Mehmet Ali. Ben yanında yokken daha bundan sonra Rauf falan kucağına almayacaksın. Anladın mı? Seni mezarcı Mehmet Ali, seni.
Yeşim, vallahi ben ne yaptıysam çocuklarımız için yaptım. Çocuğumuz için. Yeşim!
Ay bu meydanda her gün bir kadın bir adamı dövse ay ne kadar güzel olacak. Ay çocuklar Yeşim Mali'yi bir dövdü. Ay kaçırdınız vallahi. Burada ne oluyor ya?
Avrupa Birliği asetonla naftalin satışını yasaklamış.
Bir sandığımızın içine girmedi, bir de tırnaklarımıza karışmadıkları kaldı bunların da. Allah Allah.
Peki yani ne gelecek bunların yerine, ben onu anlamadım.
Vallahi henüz biz de bilmiyoruz.
Vallahi ben naftalinimden de asetonumdan da vazgeçmem. Ben de.
Kadınlar huzursuz Pompiş.
Bu Avrupa Birliği'ne karşı açık bir başkaldırı sayılır Tokatçı.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Hadi.
Hanımlar çok affedersiniz. İsmet sen benimle gelsene şöyle.
İsmet bir alalım seni. Affedersiniz, affedersiniz.
Evet.
İsmet, gel.
İsmet Bey ben hemen geri gönderiyorum. İsmet, senin şu eczacı deposunda ne kadar asetonla naftalin var?
Koli koli. Oo, koli koli mi? İsmet.